Altaş TV Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Ben Nesrin Korkmaz. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında emekli ikramiyesi ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan emeklilere tek sefer için ödenecek ikramiyeler için tarih verirken maaşlarında iyileştirme bekleyen emekliler içinse yılbaşını işaret etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında emeklilerle ilgili açıklamalarda bulundu. Erdoğan grup toplantısında çalışmayan emeklilere 5000 TL ikramiye ödemesinin Kasım ortasında yapılacağını duyurdu.
Hükümet olarak aldığımız tedbirlerin etkilerini yavaş yavaş görmeye başladık. Milletimiz de mücadelemize destek verdiğinde süreç daha da hızlanacaktır. Bu çerçevede emeklilerimizin yaşadığı sıkıntıları bir nebze de olsa hafifletmek için Kasım ayının ortasında ödenecek şekilde bir defaya mahsus 5000 lira ikramiye ödemesi yapmayı kararlaştırdık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan maaşlarında iyileştirme bekleyen emekliler içinse yılbaşını işaret etti.
Hem çalışanlarımızın hem de emeklilerimizin maaşlarında enflasyon farkı ve refah payını içeren yeni düzenlemeleri yıl başında ayrıca yapacağız. Emeklilerimizle ilgili aldığımız kararın tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
Ekonomideki son gelişmelere ilişkin de konuşan Cumhurbaşkanı'ndan enflasyonla mücadele mesajı da geldi.
Esasen her ülkenin kendi gerçeklerine göre farklı seviyelerde seyreden enflasyondaki yüksek oranlı artışlar tüm dünyanın sorunudur. Türkiye olarak biz de birden fazla faktörün üst üste gelmesiyle bu sorundan ciddi şekilde muzdarip durumdayız. Ülkemizi büyütme üzerine kurulu temel ekonomik stratejimizden asla taviz vermeden yeni yol ve yöntemlerle enflasyonun ve yol açtığı sıkıntıların üstesinden gelecek bir program uyguluyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Avusturya Şansölyesi Nehammer'i mecliste konuk etti. Burada açıklamalarda bulunan Kurtulmuş, İsrail-Filistin savaşına değindi.
Sadece İslam'ın kutsallarına yapılan bir hakaret değil. Bu yabancı düşmanlığı, ırkçılık ve İslam düşmanlığının artması Avrupa'nın makul ve mutedil ana akım siyasetlerine zarar veriyor. Bu Avrupa'nın esas değerlerini ortadan kaldıran bir tehdit olarak duruyor. Türkiye olarak bu insanlık suçlarına karşı başta Avusturya ve bütün Avrupa ülkeleriyle yakın işbirliği içerisinde olmayı ümit ederiz. Türkiye'nin rotası, yolu insana değer veren, hak ve özgürlükleri esas alan ve demokrasi etrafında bütünleşen bir çizgidir. Özellikle son günlerde yaşadığımız ve öyle görünüyor ki giderek tansiyonu artacak olan İsrail ve Filistin arasındaki bu çatışmada da Türkiye'nin tavrı bellidir. Biz bir an evvel gerilimin sona erdirilmesi ve Orta Doğu'da tansiyonun düşürülerek barışı sağlayacak bir zeminin, müzakere zemininin ortaya konulmasını talep ediyoruz. Ve bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi Türkiye her türlü arabuluculuğa hazırdır.
Toprak Mahsulleri Ofisi fındık üreticisinden satın aldığı fındığın parasının tamamını ödedi. Konuya ilişkin açıklama Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan'dan geldi.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nden fındık satanlara müjdeli haber geldi. Fındık üreticisinin kurtarıcı kurumu haline gelen Toprak Mahsulleri Ofisi fındık alımlarına devam ediyor. Bir yandan fındık alımı yapan TMO, bir yandan da üreticilere satın aldığı fındığın parasını ödemeye başlamıştı. Fındığını Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satmayı tercih eden üreticiler sattıkları fındıkların ödemesinin ne zaman yapılacağını merak ediyordu. Konuya ilişkin açıklama Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan'dan geldi. Soydan, ofise fındık satan üreticilerin paralarının hesaplarına yatırıldığını açıkladı.
51. 51 mi? Yani 51 demek 50 anlamına demek.
Soydan gün itibariyle ödemesi yapılmayan üreticinin kalmadığını kamuoyuyla paylaştı. Öte yandan fındık üreticisinin garantörü konumunda bulunan ve 28 Ağustos'tan itibaren fındık almaya başlayan Toprak Mahsulleri Ofisi fındık alımına 31 Aralık'a kadar devam edecek.
Fındıkta serbest piyasada hareketli günler yaşanmaya devam ediyor. Yeni haftaya 90 lirayla giriş yapan fındık fiyatları yine bir düşüş yaşayarak 88 liraya geriledi.
Fındık fiyatında sert düşüş devam ediyor. Geride kalan haftayı serbest piyasada 92 lirayla tamamlayan yeşil altın fındık yeni haftaya ise 90 lirayla giriş yapmıştı. Ordu'nun ve bölgenin en önemli geçim kaynağı olan fındıkta serbest piyasadaki hareketlilik devam ediyor. Serbest piyasaya 72 lirayla giriş yapan fındık fiyatları çok geçmeden 90 lira seviyelerini görmüştü. Hatta ve hatta fiyat o kadar hızlı artış gösteriyordu ki üreticiler fiyatın 100 lirayı geçerek 3 haneli rakamlara ulaşmasını bekliyordu. Ancak üreticinin beklediği 100 liralık fiyat serbest piyasada gerçekleşmedi. 98 lirayı gören fındık fiyatı sonrasında ise aşağı doğru bir ivme gösterdi. İlk olarak 94 liraya düşen fiyatlar sonrasında ise 92 liraya geriledi. 92 liranın ardından tekrar yukarı doğru çıkış gösteren fiyatlar 95 lira seviyelerini görse de geride kalan haftayı 92 lirayla kapattı. Üreticiler fındık fiyatının haftaya kaç lirayla başlangıç yapacağını beklerken hafta başı itibarıyla serbest piyasada fındık 90 lira seviyelerine gelmişti. Üreticiler fiyatın daha da düşmesini beklemezken serbest piyasada bir düşüş daha yaşandı. 90 lirayla haftaya başlayan fındık fiyatı 88 liraya geriledi. Üreticiler ise bu durum karşısında ne yapacağını bilemezken ilerleyen günlerde ise tekrardan fiyatın artmasını bekliyorlar. Ordu'nun Ünye ilçesinde bir kişinin silahla yaralanmasına ilişkin gözaltına alınan 6 şüpheliden 5'i tutuklandı.
Gözaltına alınan 6 kişiden 5'i tutuklandı. 6 Ekim günü Ünye ilçesinde işe gitmek için evinden ayrılan Necati Balcı'ya sokak ortasında ateş açılmıştı. Emniyet ekiplerinin olay yerine gelmesiyle birlikte Balcı'ya seyir halindeki motosikletten ateş açıldığı tespit edilmişti. Açılan ateş sonucundaysa Necati Balcı yaralanmıştı. Polis ekipleri yürütülen titiz çalışma sonucunda olayın suçlularının adreslerini tespit ederek 6 kişiyi gözaltına almıştı. Ünye Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan 5'i çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı. Bir zanlı ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Öte yandan olayda yaralanan Necati Balcı'nın Ünye Devlet Hastanesi'ndeki tedavisi sürüyor.
Ordu'nun Kumru ilçesinde DAEŞ üyesi yakalandı. Kumru'nun Yeni Akçaalan mahallesine fındık işçisi olarak geldiği bildirilen Irak uyruklu DAEŞ silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan aranan şahıs, jandarma tarafından yapılan operasyon sonucunda yakalanarak gözaltına alındı. Sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ilçe ziyaretlerini sürdürüyor. Bir dizi programa katılmak ve incelemelerde bulunmak için Akkuş ilçesine giden Başkan Güler, alt ve üst yapısı tamamlanan İstiklal Caddesi'nin aydınlatma sisteminin açılışına katıldı.
Her fırsatta ilçe ziyaretleri yapan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler Akkuş ilçesindeydi. Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan yatırımları ve yapım çalışmalarında son aşamaya gelen projeleri yerinde inceleyerek bilgi alan Başkan Güler, ilçe merkezinde yapılan ve Akkuş'u ışıl ışıl yapan aydınlatma çalışmasının açılışını da gerçekleştirdi.
Aydınlatma güzel oldu. Işıklardan memnunuz. Yapanlardan, emeğe geçenlerden Allah razı olsun.
İlçemizin ihtiyacı olan güzel bir aydınlatma yapıldı. Bu hizmet için Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Hilmi Bey'e, Akkuş Belediye Başkanımıza, herkese teşekkür ederim.
Başkan Hilmi Güler açılış töreninin ardından esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Akkuş ilçesinde yapılan çalışmaların ilçeye ayrı bir değer kattığının altını çizen Başkan Güler, yapılan ve yapım çalışmalarında sona gelinen projelerle ilçenin bölgede hızla yükseldiğini belirtti.
İlçelerimizin aydınlatma projelerine büyük ağırlık verdik. Bugün de güzel Akkuş'umuzun caddelerini, İstiklal Caddesi'ni aydınlattık. Bundan dolayı mutluyuz. Güzel çalışmalar yaptı arkadaşlarımız. Hepsini kendi ekibimizle yaptık. Direklerimizi, aydınlatmamızı, çok güzel bir çalışma ortaya çıktı. Zaten özel olarak da buranın hem yollarına hem OSKİ ile sularına büyük ağırlık verdik. Akkuş harikulade bir yer oluyor. Zaten çok güzeldi. Şimdi güzeline güzellik katmak istiyoruz. İnşallah burada daha güzel projelerle, Argan Yaylası başta olmak üzere, Akkuş'un Gürgenleri diye başladığımız o güzel türküleri daha güzel Projelerle daha güzel şarkılara çevirebiliriz.
Akkuş Belediye Başkanı İsa Demirci de Başkan Güler döneminde ilçenin bu zamana kadar almadığı yatırımları aldığının altını çizdi. Başkan Demirci tüm bu çalışmalar için Başkan Güler'e teşekkür etti.
Her alanda Akkuş'umuzda güzel hizmetler oldu. Nakış nakış işlendi. Ben hemşehrilerimiz ve şahsım adına Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Akkuş'u bu akşam böyle ışıl ışıl yaptı. Bu Akkuş'u ak günlerin beklediğini göstergesidir. <laughs> Kendisine teşekkür ediyorum. Akkuş'a çok yakıştı diyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk, Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul Milletvekili olan Ordulu Osman Üçüncü ile birlikte Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'ı ziyaret etti. Şanlıtürk ziyarete dair açıklamasında takibimizde olan ve bütçe imkanları doğrultusunda inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın 2018 yılında söz verdiği 5000 kişilik spor salonunu ilimize kazandırmış olacağız ifadelerini kullandı. Şimdi sıradaki haberimizle devam edelim. Samsun Tarım ve Orman İl Müdürlüğü kışı kapalı alanlarda geçiren ve bölgede popülasyonu giderek artan tarım zararlısı kahverengi kokarca böceğinin görüldüğü yerde öldürülmesi çağrısında bulundu. Samsun Tarım ve Orman İl Müdürlüğü bölgede popülasyonu giderek artan tarım zararlısı kahverengi kokarca böceğiyle mücadele konusunda acil eylem planı toplantısı düzenledi. Düzenlenen toplantıda üreticilere kahverengi kokarcayla nasıl mücadele edileceği yönünde seminer verildi. Terme ilçesinde Halk Eğitim Merkezi toplantı salonunda düzenlenen toplantıda konuşan Samsun İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam, kahverengi kokarcanın varlığının tehlikeli boyuta ulaştığının altını çizerken böcekle mücadele hususunda adeta seferberlik yapılması gerektiğini belirtti.
Biliyorsun 2017 yılında ilk defa Gürcistan sınır kapısından geldi. Türkiye'ye girdiğini biliyorduk. Bu 2023 yılına kadar biz tabii tuzaklarla bunları takip ediyorduk. Çünkü her zararlının belli bir eşiği var. O eşiği yakalamadan ilaçlama yapmakta faydalı böcekleri öldürdüğünden bugüne kadar Temmuz'un ortalarına kadar bu eşik hiç yakalanmadı ama Temmuz ayından sonra havaların mevsim normallerinin üstünde gitmesinden dolayı bir artış sağlandı ve Eylül'ün ilk haftalarına kadar emgi yoluyla büyük bir şekilde zarar vermeye başladı. Bu demek oluyor ki bugünden sonra da bu önümüzdeki yıllarda eğer tedbir almazsak Daha çok büyük zarar verecekler.
İl Müdürü İbrahim Sağlam, kokarcaların kışı kapalı alanlarda geçirdiğini anlatırken şunları kaydetti.
Evlerimizin kullanılmayan kısımlarını, kullanılmayan evleri mutlak surette ilaçlamamız lazım. Yani gördüğümüz yerde imha edeceğiz bunu. Zaten yeşil kokarca eskiden beri vardı. Ama kahverengi kokarcanın ne kadar yeni bahar dönemine az çıkarsa bölgemizde o kadar daha faydalı olacak.
Ziraat Yüksek Mühendisi Doktor Asuman Sezer de yaptığı sunumda kahverengi kokarcanın varlığının Samsun'da ilk defa 2019 yılında Terme ilçesinde saptandığını söyledi.
Evimizde gördüğümüz her bir erginin ileride potansiyel zararlıya dönüşebilme olanağının yüksek olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla evimize giren her böceğin imhası, öldürülmesi bizim için önemli. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Fatsa Belediyesi İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'nce 2023 yılı eğitim faaliyetleri kapsamında stres yönetimi ve öfke kontrolü eğitim semineri düzenlendi.
Hangi işle uğraşacak, hangi alanda hizmet verecek herkese rahatsız edici bir durum çıktıysa
Fatsa Belediyesi İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'nce 2023 yılı eğitim faaliyetleri kapsamında davranış bilimleri uzmanı Ziya Ustaoğlu tarafından stres yönetimi ve öfke kontrolü eğitimi düzenlendi.
hareket ederek problem çözücü olarak o konuya dahil olabiliriz.
Belediyede görev yapan her kademede personele verimliliği artırmak, iş ortamında rahat, sakin, sonuç odaklı, enerjik, dinamik, gelişime ve dönüşüme açık yapıda olmaları, stresle baş edebilmeleri ve öfke konusunda farkındalık kazanmaları amacıyla düzenlenen eğitimde stresin fiziksel, duygusal, zihinsel ve davranışsal belirtileri katılım sağlayan ilgili personele farkındalık kazandıracak şekilde aktarıldı. Davranış bilimleri uzmanı Ziya Ustaoğlu, katılımcı personele stres kaynaklarını tanıma, özellikle strese sebep olan bilinçaltı yapısının revizesi konusunda çeşitli meditatif çalışmalar yaptırdı.
Dün stres yönetimi ve öfke kontrolü ile alakalı bir eğitim düzenledik. Bugün de takımdaşlık ruhu, biz bilinci ve vatandaşla ve kurum içerisindeki iletişimin daha da iyi yönde gelişmesi noktasında eğitimimiz devam ediyor. Arkadaşların katılımları oldukça yüksek, içselleştirerek katılıyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. İnşallah güzel dönüşümler alarak tamamlayacağız eğitimlerimizi.
Teorik anlatım ve pratik uygulama bütünlüğünde yapılan eğitim sonunda katılımcıların stres yönetimi ve öfke kontrolü konusunda bilinçli farkındalık düzeyine ulaşmaları sağlandığı gözlendi.
2023 yılı hizmet içi eğitim faaliyetlerimize başlamış bulunmaktayız. Belediyeler Birliği ile işbirliği halinde düzenlediğimiz eğitimimizin ilk kişisel ve kurumsal gelişim eğitimleriyle başlamış bulunmaktayız.
Personellerimizin eğitimine önem veriyoruz. Daha devamında gelecektir eğitimlerimizin. Bunun için başkanımıza teşekkür ediyoruz bu imkanı bize sunduğundan ötürü.
Van 100. Yıl Üniversitesi Ziraat Fakültesi Arıcılık Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü, Doktor Öğretim Üyesi Cengiz Erkan'la doktora öğrencisi Serbay Sandalcıoğlu, arılarla ilgili çalışmalarında yüksek gerilim hattı ve baz istasyonlarına yakın konumdaki kovanlarda bal veriminin düştüğünü, koloni kayıplarının yaşandığını tespit etti.
Van 100. Yıl Üniversitesi Ziraat Fakültesi Arıcılık Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Cengiz Erkan'la doktora öğrencisi Serbay Sandalcıoğlu, üniversite yerleşkesindeki 400 metrekare araziye bırakılan 50 kovanda bir yıl önce arıların elektrik ve manyetik alanlardan etkilenip etkilenmediğine yönelik araştırma başlattı.
Yani ben de o
Çalışmanın sonuçları ile ilgili bilgi veren Erkan, manyetik alanların bal arılarının yaşamlarına etkisini saha çalışmasıyla değerlendirmeye çalıştıklarını söyledi.
Daha önce yapılmış çalışmalar vardı fakat daha çok bunlar laboratuvar ağırlıklıydı. Biz de burada yetiştiricilik koşullarında manyetik alanların bal arılarının verimlerine, çeşitli davranış özelliklerine etkisi var mı yok mu onu test etmeye çalışıyoruz. Diğerini al. Ahşabı koy. Beyaz olanı. Ahşabı daha koy. Onu da çıkar. Çalışmamız bizim 6 aşamadan oluşuyor. Bu aşamanın ilkinde kullanılan arılı kovan sayısı 25'ti. Bu 25 arılı kovan 4 farklı manyetik etkiye verildi ve bir tanesine etki vermeden biz bu çalışmayı yürüttük. Manyetik etkileri bizler 4 farklı grup olarak verdik. En yüksek grubumuzla maalesef düşüğe doğru gidiyor bu. Koloni yaşantısının ciddi anlamda etkilendiği, bal veriminin azaldığı, hatta söz konusu gruplarda bizim bal alamadıklarımız oldu. Bu aşamanın arkasından yine bal arılarının yön bulmasına ilişkin çalışmalarımız devam etti. Bunlar da yine aynı etkileri kovandan ayrılan arılara etkileri verip işaretleme yapıldıktan sonra kovana dönüşleri tespit edildi. Yine yüksek manyetik alanlı gruplarda dönüşlerin maalesef ciddi anlamda azaldığını gözlemledik.
Doktora öğrencisi Sandalcıoğlu da manyetik alanların arılar üzerindeki etkisini yaklaşık bir yıldır araştırdıklarını ifade etti.
Yaklaşık bu çalışmayı bir yıldır sürdürüyoruz. Yaz dönemi içerisinde tasarladığımız bir çalışma.
Aynı alana kullanan milyarlarca,
Manyetik alanların bal arıları üzerinde olan etkilerini
yazın buraya binlerce arıcı geliyor.
saha aşamasını doğal bir ortamda sürdürmeye çalışıyoruz.
Bu ortamda yapmak yapacağım bir arıcı kolonisini kaçırır.
Bunun tabii bir ön çalışması oldu yaklaşık bir yılın öncesinde de doğada manyetik alan ölçümleri yaptık.
Hasta oldu, ne yapayım diye
Programı oluşturduk ve yaklaşık bir yıldır bu çalışmayı sürdürüyoruz bir fiil. Koloni kayıplarının önüne geçebilmemiz için bize aslında bir fikir ortaya koyacak. Kovanlardan terk edilen arı sayısı fazla. Biz de burada belli miktarlarda verdiğimiz manyetik alanları ne kadarını bal arıları üzerine etkisi olduğunu tespit etmeye çalıştığımız bir çalışmamız olacak burada.
Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu yılın son piknik şöleninde bir araya geldi. Federasyon Başkanı Cengiz Keskin konuşmasında programa katılım ve destek sağlayan herkese teşekkür etti.
Oynamakta, parmakları ağrımış zil çalıp oynamakta.
Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu yılın son piknik şöleninde bir araya geldi. Gerçekleştirdiği birçok sosyal projelerle adından söz ettiren federasyon piknik şöleninde Ünyeliler ve misafirleriyle buluşma fırsatı yakaladı. Kemerburgaz Kurtkemeri piknik alanında düzenlenen şölene AK Parti Ordu Milletvekili Mustafa Hamarat, Eyüp Sultan Belediye Başkanı Deniz Köken, Senbir Ordusu'nun Dernek Başkanı Arif Hikmet İlke'nin yanı sıra çok sayıda vatandaş da katılım sağladı.
Programlarımız dolayısıyla bir şarkı alalım. Tamam, fark etmez. Açılışımıza geçelim.
Federasyon Başkanı Cengiz Keskin yaptığı konuşmada programa katılım ve destek sağlayan herkese teşekkür etti.
Ordu'dan buralara kadar teşvik eden, ünyemizi, ordumuzu Ankara'da temsil eden çok kıymetli milletvekilimiz Mustafa Hamarat Beyefendi'ye ünyeler adına çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, sefa getirdiniz Sayın Vekilim. Yine İstanbul'da orduları temsil eden gururumuz ve bu alanı bugün burada bize tahsis eden, bugünkü buradaki ikramları bize sunan, İstanbul'da ordular olarak tek temsilcimiz olan Deniz Köken Beyefendi'ye, belediye başkanımıza, üyeler adına çok teşekkür ediyorum. Onlara saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hep beraber bir alkışlamanızı istiyorum. Bu alanı bu hale getiren, 3 aydır ummalı bir şekilde çalışma yapan, üyeleri, dernek üyelerini buraya getiren dernek başkanlarıma, yönetim kurulunun üyelerine, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Lütfen onları kocaman bir alkışlamanızı istiyorum. Sanatçılarımıza ve en çok teşekkürü de siz Ünyelilere teşekkür ediyorum. En büyük alkışı, en büyük desteği siz hak ediyorsunuz. Kendinizi bir alkışlamanızı istiyorum.
Eyüp Sultan Belediye Başkanı Deniz Köken ise festivalde örnek bir birlik ve beraberlik sergilendiğini belirtti.
Sevgili Ünyeliler, önce tebrik ediyorum. Bu kadar birliği bir araya getirip ortak hareket edebilmek zor büyük şehirlerde. Ben de hep aynı şeyi savundum. Bu küçük küçük dernekler meselesini bir üst federasyon. Yani şimdi tamam federasyonlar, konfederasyonlar kuruluyor da bunlar resmi unvanlar. Biz böyle gönül birliktelikleri oluşturmak lazım. Bu da güzel olmuş. Sivil toplum kuruluşlarının birlikteliği öyle özel bir şey olmuş. Tebrik ediyorum.
AK Parti Ordu Milletvekili Mustafa Hamarat ise yaptığı konuşmada festivali düzenleyen herkesi tebrik etti.
Ne kadar dernek bir araya gelirse, ne kadar birlikte istişare edilirse, güç birliği yapılırsa bizim için o kadar iyi. Çünkü bir araya gelinen yerlerde yanlış yapma azalır. Ama tek başına düştüğümüz yerlerde maalesef bazen yanlışlara düşebiliriz. Onun için bu birlikteliği tebrik ediyoruz. İnşallah güzel bereketli çalışmalara vesile olur. En azından burada bir güzel bir birliktelik örneği ortaya konmuş durumda.
Festivalde animatörler eşliğinde çocuklar oyun oynadı. Cemil Karadeniz, Şule Çelik, Serkan Kılıç ve Şükran Soytürk sahne alarak katılımcılara doyasıya eğlence yaşattılar. Ordu Üniversitesi Muhabbet ve Marifet Kulübü Kudüs ve Gençlik konulu program gerçekleştirdi.
Ordu Üniversitesi ile Ordu Üniversitesi Muhabbet ve Marifet Kulübü işbirliğinde Kudüs ve Gençlik konulu program düzenlendi. Ordu Üniversitesi Tıp Fakültesi Konferans Salonu'nda düzenlenen programa ilgi yoğun oldu. Saygı duruşuna mütakip İstiklal Marşı ile başlayan programda Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirildi. Ardından Ordu Üniversitesi Muhabbet ve Marifet Kulübü Akademik Danışmanı ve Tıp Fakültesi Öğretim Üyesi Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Özbilen programın açılış konuşmasını gerçekleştirdi.
Deprem felaketini yaşadığımız için planladığımız birçok faaliyet yapamadık. Bu sene böyle güzel bir başlangıç nasip oldu. Biz bu kulüp ile arkadaşlarım özellikle ülkemize ait, coğrafyamıza ait 1000 yıllık kadim medeniyeti ve oradaki bütün kültürü ve mani değerleri yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Son birkaç gündür de malumunuz coğrafyamızda yeni olaylar başladı ve bizzat inancımızı ilgilendiren olaylar yaşıyoruz.
Biz bir 10 gündür bu programı tertip etmeye çalışırken ve yeni vukuatta bu olaya tevafuk etmiş olduk. Peki bir Müslüman için Kudüs neden kıymetlidir? Bizim tabii ki bir Müslüman için neyin kıymetli olduğuna karar verdiğimiz merci Peygamber Efendimiz Allah'ın Resulü olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'dir.
Filistin Alimler Birliği Başkanı Doktor Nefaf Tekrori, Kudüs ve Gençlik konulu söyleşisini gerçekleştirdi.
وكان ينبغي أن نجعلها كلها وهذه المحاضرة في أن نعيش في الأقصى ومع الأقصى.
Efendim bu haberle birlikte ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde yeniden görüşene dek mutlu akşamlar.